Aa, merhaba Elif, ne yapıyorsunuz siz?
Orada salıncak oyunu oynuyor.
Salıncakta mı sallanacaksınız? Tamam, hadi geç o zaman. Anneannen mi sallayacak seni?
Gel anneanneciğim.
Ama anne sen beni orada bir
Tamam, orada çekeceğim zaten.
Hadi anneanne.
Aa, Elif'in salıncağı çok güzel. Elif salıncağın çok tatlı.
Gel bakalım.
Hadi bin bakalım.
Bunu da oraya.
Tamam, Zuzu ile birlikte binin hadi.
Evet benim kızım.
İşte Elif bindi.
Kızım da yanımda.
O Zuzu'su da yanında.
Kuzusu da.
Merhaba. Merhaba Elif. Sen salıncakta mı sallanıyorsun?
Kızım da var yanımda.
Ay Zuzun da mı yanında?
Bakın.
Aa, merhaba Zuzu. Onu da konuştur Elif.
Ben de buradayım.
Ay. <laughs> Ne kadar güzel konuştu Zuzu. Çok güzel konuştu anneciğim Zuzu. Ay anneannesi biraz daha hızlı salla.
Ben de sen yakıt çok hızlı çağırıyorum.
<laughs> Çok mu hızlı sallanıyorsun?
Da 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 da.
Ben benim kızım sallıyorum ben
Ya.
Arkadaşlar bana bakın.
kızımı.
Bakıyor arkadaşlar sana.
Sen aşağı inemezsin mi?
Evet, ben seni buradan çekiyorum. İstersen bir tane şarkı söyle bize.
Evet.
Mini mini bir kuş. Şöyle de buraya şap şap şap.
<laughs>
Şöyle de buraya şap şap şap. Şöyle de buraya şap şap şap. Şöyle de buraya şap şap şap.
Başka şarkı biliyor musun?
Du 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 şap şap şap. Du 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 şap şap şap. Du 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 şap şap.
Zuzu da söylesin. Zuzu'yu da konuştur.
Sen de söyleyebilirsin. Evet söyleyebilirim.
Ne konuş? Tam hadi o söylesin bakayım. Zuzu sen söyle bakayım şarkı.
Benim yeni bir kuş donmuşça, pencereme konmuşça, ayda ona içeriye çiçek çektik o şuraya, bebeğinden yanında, elimden
Oy. Nasıl söylüyor?
Çok güzel söylüyor.
Çok güzel söyledi. Hem Zuzu hem Elif çok güzel söyledi.
Evet, çok güzel söylüyor benim kızım. Zuzu da kızım da çok güzel söyledi. İçi. O anneannesini sevecek.
Ay anneanne bana yaklaş seni öpeyim diyor.
Ben de seni öpebilir miyim aşkım?
Allah'ım.
Canımın içi.
Allah'ım. Birbirinizi çok... Elif sen anneanneni çok mu seviyorsun?
Ben de çok seviyorum.
Ay. <laughs> Hızlı salla anneannesi.
Ben de çok seviyorum.
Hızlı hızlı uçsun.
Hey!
Ay. <laughs> Elif uçuyor. Elif salıncakta uçuyor.
Viu! Viu!
<laughs>
Evde yükseklere uçsun.
Elif daha yükseklere uçsun.
Viu!
Aa.
Niloya, iyi ki doğdun Niloya, iyi ki doğdun Niloya, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Elif. Niloya'nın doğum günü mü?
Ha ha.
Aa, nerede Niloya?
Bakın.
Aa, Niloya merhaba. Ay sen Niloya'ya yemek mi hazırladın anneannenle? Ya inanmıyorum.
Evet aşkım, göster anne.
Aa, bunlar ne?
Göster kızım.
Fasulye söyleyeyim.
Fasulye mi? <laughs> Ay Elif burada yemek hazırlamış fasulye.
Ha? Tutarsınız.
Dökmem dökmem, baktım sadece.
Bak.
Niloya mı yiyecek?
Hı hı. Al bakayım Nilo'yu.
Ay Niloya'ya yediriyor. Güzel mi Niloya?
Hı hı.
Sen Niloya'yı konuştursana Elif.
Evet, güzel.
Ay!
Sakın ağzına atma.
<laughs> Ay anneannesine de veriyor Elif ama sakın ağzına atma diyor.
Oy çok güzel olmuş kızım.
Çünkü Elif onların şu anda çiğ olduğunu biliyor.
Çok güzel olmuş anneannem.
Sadece oynamak için.
Sen de yedirdim.
Çok güzel olmuş kızım.
Al.
Sadece oynamak için olduğunu biliyor. Zuzu'ya veriyor, Nilo'ya veriyor ama kesinlikle ağzına atmıyor. Çünkü bunlar çiğ kuru fasulyeler. Değil mi Elif?
Hı hı.
Onlar oynamak için sadece.
Evet. Evet kızımı.
Hı hı. Oynamak için.
Evet, anneannene mi yedirdin?
Bana da yedirdi.
Kime yediriyorsun Elif? Kimin karnı acıkmış?
Şimdi.
Topun karnı acıkmış.
Topun mu? Ay burada topunuz da mı var? Top mu oynayacaksınız?
Hı hı.
Ya! Aa, Elif top mu oynuyorsunuz? <laughs>
Evet, güzel.
Ya Elif şimdi anneannesiyle top oynuyor. <laughs> Yakaladı Elif.
Yakaladım. Aa, bakın.
Ne oldu? Aa, oraya fasulye düşmüş. Evet onu koyalım hemen tabağa. Aferin benim kızıma.
Canım benim, canımın içi.
Hadi bakalım şimdi top oynayın.
Ay, bakın.
O ne?
Bakın bunu da koyayım.
Ay arpa şehriye de düşmüş. <laughs>
Alabilirsin çek.
Evet.
Evet, al.
At bakalım hadi.
Ay, hop, tuttum, tuttum.
Oo! <laughs> Oo!
Gol.
Oy gol.
Gol!
Gol kızım.
Gol, ben kazandım.
Oh, kazandı benim kızım kazandı.
Elif kazandı.
Dum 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 dum.
<laughs>
Dum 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 dum
Ay, çok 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 çok.
Woo!
dum dum
Çok güzel, çok güzel.
dum dum dum
Çok güzel, çok güzel.
Hoşçakalın
dum.
Güle güle.
arkadaşlar. Bay bay.
Sen de Elif güle güle.
Şimdi hangi